Bugün Rabbimizin Azze ve Celle'nin yeryüzüne vahiy yoluyla tecelli ettiği o konuyu işleyeceğiz. Kuşkusuz bu konu çok önemli bir konu. Azameti çok yüce olan bir konu. En heyecan verici konulardan biri de budur şüphesiz. Bu konu yeryüzünün tarihinin akışını değiştiren bir konudur. Tarihin akışını, dünyanın suretini değiştiren bir konudur. Sadece yeryüzünün akışını değil, aynı zamanda semanın da atmosferini değiştiren bir konudur. Zira Rabbimiz Kur'an'da قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ فَقَالُوا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا. De ki ey Muhammed, şüphesiz ki bana vahyolunuyor. Cinlerden bir taifenin Kur'an'ı işittiğine dair bilgiler alıyorum. Onlara haber ver. Onlar dediler ki semi'na Kur'anen acaba. Bizler ne muazzam kelam işittik. Ne harikulade, harikalar içerisinde barındıran bir kitabı işittik dediler. Yine cinlerle ilgili Rabbimiz وَاِذْ صَرَفْنَا اِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ. Hani senin Rabbin cinlerden bir taifeyi sana yönlendirmişlerdi de onlar Kur'an'ı dinliyorlardı. فَلَمَّا حَضَرُوهُ Ne zaman ki o Kur'an'ın huzuruna geldiler, işittiler. قَالُوا أَنصِتُوا Dediler ki susun. Dediler ki işitin. Sessiz olun dediler. فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا اِلَى قَوْمِهِمْ مُنْذِرِينَ. Ne zaman ki Kur'an'ı işitmeleri son buldu, son bulduktan sonra onlar kavimlerine doğru gittiler. قَالُوا يَا قَوْمَنَا Kavimlerine gittikleri zaman dediler ki ey kavmimiz, inna semi'na kitaben, biz öyle bir kitap işittik ki, biz öyle bir kitap işittik ki unzile min ba'di Musa. Musa'dan sonra indirilmiş, yani Tevrat'tan sonra indirilmiş bir kitaptır dediler. Kuşkusuz vahyin Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle muhatap olması basit yöntemlerle, basit yollarla, kolay şekillerle olmamıştır. En dehşet verici, en ürpertici lahzalarla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem karşı karşıya kalmıştır. Sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile muhatap olduğu zaman ürpermiyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Buhari ve Müslim'in bizlere nakletmiş olduğu sahih hadiste bizlere aktardığı o hadiste ne diyordu? فَلَمَّا قَضَى اللّٰهُ أَمْرًا فِي السَّمَاءِ Ne zaman ki Allah azze ve celle gökyüzünde bir emirde bulunduğunda فَفُزِّعَ عَنْ قُلُوبِهِمْ O meleklerin kalpleri dehşete kapılır. O meleklerin kalpleri ürperir. فَقَالُوا مَاذَا قَالَ رَبُّكُمْ Onlar derler ki Rabbimiz ne buyurdu? قَالُوا قَالَ الْحَقِّ. Onlar derler ki Rabbimiz hakkı buyurdu. İnnehu aliyyul kebir. Muhakkak ki o ali olandır, yüce olandır, kebir olandır, büyük olandır dediler. Düşünün ki o meleklerin cüssesi, meleklerin vasıflarını düşünün. Bir de bir beşerin vahiy ile muhatap olduğu zaman o ürpertisini düşünün.
Arasında ne kadar da farklar olmasına rağmen Allah Azze ve Celle bizzat peygamberinin üzerinde tatbik ediyor. İnna senulqi aleyke kavlen thaqile. Muhakkak ki biz öyle bir kaville seni muhatap edeceğiz ki o kavil çok ağır bir kavil olacak. Bunu yüklenmekte zorluk çekeceksin diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. O sebeple sadece Hira sürecini ele alacak olursak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hira'da inzivaya çekildiği esnada Cibril aleyhisselamın gelip onunla muhatap olmasında yaşamış olduğu o zorluktan bizlere bahsediyor. Diyor ki Cibril bana dedi ki ikra, oku. Ben ona dedim ki ma ana biqari. Ben okuma nedir bilmem ki. Okuma da nedir? Sonra da diyor ki فَأَخَذَنِي فَغَطَّنِي. Sonra beni aldı, sonra beni kanatlarıyla sıkmaya başladı. Hatta belaga minnil cehd. Ta ki benim artık takatim kalmadı, beni bıraktı. Sonra yine bana dedi ki ikra, oku. Ben dedim ki ma ana biqari. Ben okuma nedir bilmem ki. Sonra yine فَأَخَذَنِي فَغَطَّنِي hatta belaga minnil cehd. Sonra ta ki benim takatım kalmayana kadar beni sıktı. Üçüncü defa da aynı şey tekrarlandıktan sonra Cibril aleyhisselam ikra bismi rabbikellezî halak. Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İkra ve rabbukel ekrem. O kerim olan, o cömert olan Rabbinin adıyla oku demeye başladı. İkra. Bismi rabbikellezî halak. Halakal insana min alak. Senin o Rabbin insanı bir alakadan, bir nutfeden yarattı. Ellezî alleme bil kalem. O ki insana bilgiyi öğretti. Daha öncesinde hiçbir şeyi bilmiyorken, hiçbir şeyden haberdar değilken ona bilmediği şeyleri öğretti. Kavliyle muhatap oluyor. Bu hadise yaşandıktan sonra alel acele Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eve dönüyor. وَلَمَّا رَجَعَ اِلَى بَيْتِ خَطِيجَةِ. Ne zaman ki Hatice radıyallahu anha annemizin evine gidiyor, hemen kapıları üzerine kapatıyor. Ve diyor ki zemmiluni zemmiluni, beni örtün, beni örtün, beni örtün. O dehşet verici olayla, hadiseyle karşılaşmasının etkisi içerisinde, etkisi altında kalarak evine dönüyor. Tabi bizlere naklolunan, özellikle de Ayşe radıyallahu anha annemizin bizlere aktarmış olduğu, diyor ki وَلَمَّا نَزَلَ عَلَيْهِ الْوَحْيُ. Ne zaman ki ona vahiy gelseydi فَتَبَرَّدَ وَجْهُهُ. Onun yüzü donardı. Bir başka rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile muhatap olduğu esnada neredeyse kan ter içinde kalırdı. Hatta öyle ki birçok rivayette binek üzerinde kendisine vahyolunduğu zaman vahyin ağırlığından binek bile dayanamazdı, dizleri üzerine çökerdi. Abdullah İbni Mektum radıyallahu anhu'nun La yestevil qa'idûne minel mu'minîne Gayru ulud darari. Abdullah İbni Mektum gelip sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gayru ulud darari ifadesindeki mazereti olan insanlarla ilgili bazı ifadelerde bulunduğunda diyor ki فَكَانَتْ فَخِذَيْ عَلَى فَخْذِ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Benim dizlerim, yani benim baldırım Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin baldırının üzerindeyken bu ayet indiği zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dizleri titriyordu. Onun titremesinden ben dehşete kapılıyordum diyor. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahiy biçimi bizlerin Allah'ın lütfuyla, keremiyle, vedud oluşuyla, latif oluşuyla onun incelikleri şeklinde vuku bulmuyordu. Ona gelen vahiy dehşet verici, ürpertici, korkutucu şekillerle zuhur ettiğini biz görüyoruz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem evine döndüğü zaman Hatice radıyallahu anha annemiz onu nasıl karşılıyor? Onu ilk gördüğü zaman onun yüzünden, hal ve hareketlerinden birçok değişik şeylerin vuku bulduğunu anlıyor. Nebi aleyhissalatu vesselam uyandığı zaman, kendine geldiği zaman durumu Hatice radıyallahu anha annemize aktarıyor ve korktuğunu söylüyor. İnni ehşa diyor. Ben korkuyorum. Yani bundan sonra başıma ne gelecek, nelerle karşılaşacağım hiçbir fikrinin olmadığını ifade ettiği zaman Hatice radıyallahu anha annemiz kendisine diyor ki vallahi la yuhzikallahu ebeda. Vallahi Allah seni yüzüstü bırakmayacaktır. İnneke letesilur rahim. Çünkü sen akrabayı gözetirsin. Ve tahmilul kel. Fakiri gözetirsin. Ve tukridud dayf. Çünkü sen fakiri gözetirsin. Sen yolda kalmışlara yardım edersin. Sen misafirlerine ihsanda bulunursun. Sen haklının yanında olursun. Asla haksızın yanında olmazsın diyor. Bu ifadeler tabi Nebi sallallahu aleyhi ve selleme bir motivasyon oluyor. Bir teselli oluyor. Burada bizler Hatice radıyallahu anha annemizin tutumunu sadece bir eş olarak almamamız lazım. Bir eşin eşine olan merhameti gibi görmememiz lazım. Neden? Burada Allah'ın çok açık bir lütfunun olduğunu görmemiz gerekiyor. Hatice radıyallahu anha annemiz gibi bir insanın onun yanında yer alması Allah'ın lütfundan başka bir şey değildir. Her yönüyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi destekliyor. Madden ve manen ayrım gözetmeksizin. Mesela bu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahiy geldikten sonra bir duraksama dönemi oluyor. Orada müşrik olan kadınlardan birinin şu ifadesini çağrıştırması lazım. Bakın dikkat edin, Hatice radıyallahu anha annemiz peygamberin eşi olduğundan dolayı mı onu böyle teselli etti? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanesinde bulunan biri olduğu için mi onu teselli etti? Yoksa iyiliklerinden mi yola çıkarak onu tesellide bulundu? Bir de şimdi bu müşrik kadının söylediği ifadelere bakalım. Onun da peygamberden iyilikten başka bir şey görmemesine rağmen, İhsandan başka bir şey görmemiş olmasına rağmen ettiği ifadeye bakın. Diyor ki bu müşrik kadın peygambere o duraksama sürecinde Ma ara şeytaneke illa kad cefa. Ben senin şeytanını donuk görüyor gibiyim. Sanki senin şeytanın böyle bir duraksamaya girdiği gibi. Sanki senin bu şeytanın, senin bu cinnin, yani bu kötü varlık her neyse seni unuttu gibi, seni yalnız bıraktı gibi bir ifadede bulunuyor. Buna cevap veren kim? Bu müşrik kadının söylemiş olduğu ifadeye cevap veren kim? Rabbul Azze ve Celle, Zülcelali vel İkram. Ve'd-duha. Kuşluk vaktine andolsun ki. Vel-leyli izâ sece. Karanlığın vaktine andolsun ki. Ma vedda'ake rabbuke ve ma kala. Senin Rabbin ne seni terk etti ne de seni unuttu. Allah Azze ve Celle bu ifadelerle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme teskinde bulunuyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hatice radıyallahu anha annemizin yanından çıktıktan sonra o dönemde güvenebileceği, başvurabileceği, kendisinden nasihat alabileceği ilk kişiye başvuruyor. O da Varaka bin Nevfel radıyallahu anhu'dur. Varaka bin Nevfel radıyallahu anhu'nun yanına gittiği vakit Varaka bin Nevfel radıyallahu anhu ilk ifadesi: Allahu Ekber, innehu en-namusu'llezî unzile ila Musa. Allahu Ekber, kasem olsun ki bu Musa'ya indirilen o kitabın ta kendisidir. En başta ne demiştik? Demiştik ki cinler kalu inna semi'na kitaben unzile min ba'di Musa. Bizler aynısını, bir benzerini daha öncesinde Musa'dan da işitmiştik. Cinlerin söylediği aynı ifadeyi Varaka bin Nevfel radıyallahu anhu söylüyor. Diyor ki innehu ellezî unzile ila Musa. Vallahi bu Musa'ya indirilmiş o, o kitabın ta kendisidir diyor. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme birçok nasihatte bulunuyor. Ama daha öncesinde şöyle bir noktaya değinmekte fayda var. Neden Varaka bin Nevfel Kur'an'ın Tevrat'la benzerliğine vurguda bulunuyor? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin genelde şemailinin İbrahim aleyhisselamla özdeşleştirildiği, aynı zamanda peygamberin ibadetlerinin, şükrünün, zikrinin Davud aleyhisselamla özdeşleştirildiği, ancak Musa aleyhisselamı ilgilendiren noktanın ise peygamberin her zaman üzerinde durduğu, yoğunlaştığı, kavminin olası düşebileceği o problemlerde göstermesi gereken tavırlarda Musa'nın kavminin uygulaya geldiği şeyler gibi değil. Tam aksi istikamette Allah'a daha çok tevekkül ve teslimiyetle davranmaları gerektiği üzerinde peygamberin sıklıkla durduğuna değiniyorduk. Varaka bin Nevfel ne zaman ki peygamberin söylediği ifadeleri işittiğinde diyor ki Vallahi innehun namusullezî unzile ila Musa. Bu peygambere, yani Musa peygambere indirilen kitabın ta kendisidir diyor. Orada böyle Kur'an'la ve Tevrat'la ilgili bazı benzetmeler de bulunuyor. Kur'an'da buna benzer bir ifade de var. Allah Azze ve Celle de bunu söylüyor.
Muhakkak ki bizler inna ersalna ileykum rasulen şahiden aleykum. Muhakkak ki biz sizlere şahit olucu bir peygamber gönderdik. Kema ersalna ila firavuna rasule. Tıpkı Firavun'a gönderdiğimiz o Resul gibi. Fe'asav firavunu rasule. O da Musa aleyhisselam'dı. Dikkat edin, bu ayette hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem de Musa'yı aynı ayetin içerisinde zikrediyor. Peki soru şu. Neden orada İsa aleyhisselama değil de Musa aleyhisselama değindi? Halbuki aralarında değil mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Musa aleyhisselamın arasında kim var? Kelimullah var. Hazreti İsa var aleyhisselam. Ama neden İsa aleyhisselama değil de Musa aleyhisselama değil? Musa aleyhisselama değinmesinin altında yatan sebep şudur. Günümüzde de eski ahit, yeni ahit diye bilinen aslında İncil'in Tevrat'ın bir devamı olarak geldiği, Tevrat'ın tahrife uğramasından sonra aslında İncil'in tamamlamak üzere, kemale erdirmek üzere Tevrat'ın üzerine geldiği biliniyordu. İncil'i Tevrat'ın bir muhafaza edicisi olarak indiriyor. Günümüzde de hala eski ahit, yeni ahit olarak bilinen o, o kavram da bu sebeple kaynaklanıyor. O sebeple Varaka bin Nevfel İncil'e değinmiyor. Halbuki Varaka bin Nevfel ehli kitaba çok hakim olan biriydi. Kendi coğrafyasında bulunan Yahudilere, Hristiyanlara çok hakim olan biriydi. Hemen aklına gelen ilk şey ne oluyor? Tevrat'a benzetmesi oluyor. Bununla ilgili Kur'an'da geçen derste zikretmiş olduğumuz bir ayet de bunu destekliyor. Yani Varaka bin Nevfel ve emsallerinin o dönemde ehli kitaba, yani semavi kitaplarla hemhal olan, mensubu olan kimselere aşina olduğunu biz bu ayetten biliyorduk. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ. Ne zaman ki onlara kendi katlarındaki, kendi yanlarındaki o kitapları tasdik edici bir kitap geldiği zaman وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. O müşrikler sürekli dinlerini, yani kendi dinleriyle ilgili olan problemlerde bile fetva alıcı bir makam olarak ehli kitabı görüyorlardı. Onlara gidip onlara danışıyorlardı. Yani ehli kitabın din hususunda yine bir ağırlığı vardı. Yine bir otoriterliği vardı. O sebeple Varaka bin Nevfel ehli kitaba çok hakim olan biri ve bu ifadelerle de karşılaştığı zaman direkt olarak ona diyor ki bu Musa Aleyhisselam'ın kavlinden farksız olan bir kavildir. Varaka bin Nevfel Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor? Ya leyteni en ekuna hayyen iz yuhricuke kavmuke. Keşke ben diri olsaydım kavminin seni buradan sürgün ettiği vakitte. Keşke ben diri olsaydım da o günleri görseydim diyor. Nebi aleyhissalatü vesselam diyor ki اَوَ مُخْرِجِيَّهُمْ, onlar beni buradan sürgün mü edecekler? Varaka bin Nevfel diyor ki lem ye'ti kableke misle ma ci'te bihi illa udi.
Vallahi senden önce senin bu getirdiğin şeylerle gelen kimse olmamıştır ki kavimleri onları sürgün etmiş, onlara işkence, azap etmiş olmasınlar. Ve in yudrikuni yevmullezî yuhricuke, eğer ki ben o güne idrak edersem ensuruke nasran muazzara, ben o gün seni en kuvvetli şekliyle destekleyecek, en kuvvetli şekliyle senin yanında olacağım diyor. O gün gelirse muhakkak ki o gün beni yanında, yanında bulunanlardan göreceksin diyor. Peki Varaka bin Nevfel'e bu sözleri söylettiren şeyin altında yatan neden neydi? Hüccetin kuvveti, o bilginin açıklığı, net oluşu, sahihliğinin ölçütü, sahihliğinin ölçüsü, seviyesi ona bu sözleri söyletiyordu. Çünkü o öncesinde de Tevrat'ta da, İncil'de de, ondan önceki Zebur'da da hepsinde aynı şeylerin yaşandığını gördüğü için bilginin ona sağladığı bu destekle Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunacağının teminatını veriyordu ona. Bilgi ve hüccet, kuvvet en önemli olan şey budur. Buradan çıkarmamız gereken ders de aynen budur. Varaka bin Nevfel vefat ettikten sonra bazı rivayetler vardır ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle de o vahyin duraksama evresinde Hira'ya tekrar çıkıp Hira'da Allah azze ve celle'ye bolca dua ettiği, zikirlerde bulunduğu esnalarda Cibril aleyhisselama seslendiği ve Cibril aleyhisselamın da Ya Resulallah inneke alel hak, ey Allah'ın Resulü muhakkak ki sen hak üzeresin diye onu teselli ettiğiyle ilgili bazı nakiller bizlere gelse de bunların aslı aslı sahih değildir. Ancak bundan sonraki evrelerde Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin öncelikle gizli sırrı davet dediğimiz o sırrı davete başlaması, ashab olarak edineceği o insanlara daveti götürmesi, İslam'ı götürmesi, onların kabullenmesi evresi başlıyor. Allah azze ve celle nasip ederse bir sonraki dersimizde de Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sırrı olan davetine değineceğiz. Rabbim bizleri vahyin idrakına varanlardan eylesin, nuruyla nurlananlardan. Allah azze ve celle kalbimize, ayaklarımıza o nurla sebat eylesin. Allah azze ve celle hepinizden razı olsun. Vel ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.